Ramazan geldi, artık insanlar şatafatlı sofralar ve gösterişli yemekler, hava atmalar, fotoğraf çekmeler, yemek paylaşımları yok. Çünkü dünyada birçok insan sofrasında ekmek su bulamazken birileri onlarca çeşit yemeği beğenmeyerek sofralarda hazırlanan o yemeklerin yarısından fazlası çöpe gidiyordu. Artık korona sayesinde o şatafatlı sofralar yasaklandı. İnşallah onları yapanlar, bu yemeği çöpe atanlar, on çeşit birden yiyenler akıllarını başlarına alırlar. Bir daha öyle israflar yapmazlar. Yani bir musibet bin nasihattan iyi oldu. Yiyin için ama israf etmeyin diye hadisi şerif var. Ama Müslüman ülke olarak insanlar özellikle siyasetçilerin ve zenginlerin sofraları hazırlanırken çok büyük israflar yapılıyor. Artık onlar önde gelen insanlar olarak insanlara örnek olmaları gerekir. Gerek iftar sofrası, gerekse normal sofralarda israf yapılmasın. Bir sofra için bir yemek, bir çorba, su ve salata yeter.